Oha. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ATEEZ izliyoruz, Wave şarkısını. <laughs> Önceden benim videolarımı izlediyseniz ATEEZ'e ne kadar düştüğümü falan görmüşsünüzdür illa. Yani benim için şu an en iyi ilk vokal, yani ilk 3 vokale giriyor grup olarak, ben size söyleyeyim, solist olarak demiyorum. Önceden bunu söylemiştim, <laughs> hala arkasındayım. Yani <laughs> bayağı da stream kasıyorum. Stream kasmayı geçtim artık. Artık şey yapmaya falan başladım yani. Şöyle göstereyim ben size. Yani <laughs> milletin izlediğini ve milletin tepkilerini falan da bayağı izlemeye başladım. Öyle diyeyim ben size. Bakalım, benim en sevdiğim şarkısı bu arada Inception. Bayağı yani böyle <laughs> stream kasmaktan ellerim falan ağrıdı. Çok güzel vokalleri var. Yani çok üst seviye. Rapleri falan da hiç rahatsız etmiyor. Özellikle vokalleri benim için çok iyi. Dans koreografları falan böyle çok iyi editlemişler. Ama biraz şirket, yani bazı gruplar hakkında konuşuyordum ben zaten. Şirketler, yani şirketleri mesela kötü olduğu için kendilerinde otomatikman kötü durumda. Bence ATEEZ de o şekilde bir durumda. Çünkü hani <laughs> şarkıları yani inanılmaz derecede yani şey bu. Hak ettikleri yerde değiller bence. Daha üst seviye hak ediyorlar. Ben öyle düşünüyorum en azından. Öyle diyeyim ben size. Neyse, videoya geçelim, başlayalım. Wave şarkısı. Bu şarkı da geçen sene çıktı bu arada. Wave dalga demekti bu arada herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Normalde sürekli kara bir böyle kapalı bir şekilde görürüz bu arada ATEEZ şarkılarını. Bu şarkıda biraz daha böyle açmışlar kendini. Gerçi Tank şarkısı biraz daha böyle parlak ve açıktı. Yeşil saç, ben bu arada son zamanlar hiç bu kadar yakıştı görmemiştim birine. Aa, bu ne? Ev ortamı. En sevdiğim şarkı türlerinden. Life Goes On falan da güzeldi mesela BTS. Neyse, yerde yatırmışlar. Hiç böyle bir giriş beklemiyordum. Bu çocuğun rapini önceden duyduğumda da böyle çok ilk başta garip gelmişti. Hala yeni başka bir şarkıda duyunca da ilk defa duyunca garip geldi. Bu çocuk kimdi ya? Bunu var ya, bu çocuğu sürekli izliyordum bugün. Aklıma gelmedi ama ismi. Hiç araştırmadım da yani. Yakın çekim. Her zaman Korelilerde, özellikle Korelilerde. Başkasında yok yani. Korelilerde olunca yakın çekim oluyor. Burası bayağı iyi yanmış. Ortamı çok iyi bulmuşlar lan. Burası Kore falan. Kore mi acaba? Oha. <laughs> Hakuna Matata falan diye gireceklerini hiç düşünmemiştim. BTS'in Boy in Love şarkısında da böyle bir şey vardı. Hakuna Matata diye geçiyordu aralarında. Ama bunlar direkt nakarata koymuşlar. Şarkı böyle çok şey olmuş ya. Böyle hani eğlenilecek şarkı olmuş böyle. Açarsın mesela, bir şey olur mesela, ne bileyim, takılıyorsundur Google'da. Hani böyle arkadan böyle kopmalık hafif mix.
Nerede acaba bunlar ya? Kore değil bence bu arada. Jeju Adası falan mı acaba? <laughs> Salladım şu an direkt. Reis fazla açmamış mısın? Açmış mısın önüne? <laughs> Koreografi gördük daha demin. Biraz tuhaftı. Değişik senkronize olmuşlar. Oha. <laughs> Burası bayağı iyi. Düşüyormuş gibi oluyordu ya. Daha demin çocuk beni kilitledi bir saniye ya. <laughs> Reis çok cool girmedi mi ya? <laughs> Oğlum ne kadar da çok değişik lan. Çok böyle eğlenceli şarkı olmuş ya. Fazla uğraşmamışlar kliple çünkü konsept zaten hani şey böyle gündelik hayattan çıkarmaya çalıştıkları için direkt yani kliple çok fazla uğraşacak bir şey göstermemeye çalışmışlar ki daha güzel olmuş zaten. İşin olayı bu. Vokal de çok iyi ya. Bu çocuk ne kadar çok line almış ya şarkıda bu arada. Şarkının yarısını söylemiş yani. <laughs> Reis, yemin ediyorum ATEEZ'in geçen gün konserini izledim. Live stage'de de izledim. Şarkıyı böyle direkt yaşıyorlar ya. Daha deminki o surat böyle yaşadıklarını gösteriyor yani. Role bürünmüşler çünkü adamlar söylerken. ATEEZ'in o yönünü çok seviyorum zaten. Şarkı böyle söyleniyor. Of, manzaraya bak yalnız. Şarkı söylerken adamlar bir de moda giriyor. Baya baya moda giriyorlar yani. Ne oluyor? Şey mi bu? Ha. Arkadaşlar ATEEZ'den başka video istiyorsanız, bu arada ATEEZ'le ilgili böyle komik anlar şeklinde bir şeyler çekmeyi düşünüyorum. Yani istediğiniz bir şey varsa yorumlara bırakın, oradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.